Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Aslan Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım, bakalım Aslan Burcu'nda bu hafta neler olacak? Aşk hayatı, iş hayatı, ex partner, aklındaki kişi, evlilik, e, sağlık durumu, para, hepsine bakacağız arkadaşlar. Alması gereken önem, önlemler, yapması gerekenler, hepsine bakacağız. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartı seçeceğim. E, eşli yorumladıktan sonra eşleyerek diğer dört kartı seçeceğiz arkadaşlar. Hemen ilk dört kartımızı seçelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. İlk kartımız Tılsım dokuzlusu. Gerçekten <laughs> çok güzel başladık bu haftaya çünkü gördüğünüz gibi çok huzurlu bir ortamdayız. Tılsımın ve bereketin bol olduğu bir bahçedeyiz arkadaşlar. <laughs> Gerçekten maddi anlamda çok güzel bir haftaya başlayacağız. Sonuna kadar bu fırsatı değerlendirelim ve diğer kartlarımız da inşallah böyle gelir, hep güzel. Bu kartımız bize şunu söylüyor arkadaşlar. Bir şey hedeflediniz ve o yönde kararlılıkla ilerlemeniz gerektiğini, gelecekte şansınızın çok ama çok açık olduğunu söylüyor. Siz hani e, başarıyı, kontrolü seven ve ipleri kendi elinde tutmak isteyen bir karaktersiniz. Bu yüzden e, bu bolluk ve bereketin içinde olduğunuz için ne istediğinizi çok iyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelecekte şansınız zaten inanılmaz açık olacak para yönüyle bu hafta özellikle. Sadece ne istediğinizi iyi bilin. Kazanç kapılarınız sonuna kadar açık olacak. E, maddi girişimlerinizin hepsi karşılığını olumlu anlamda bulacak arkadaşlar. Gerçekten bereketli bir dönem olacak bizim için. Özellikle partnerinin maddi sıkıntıları olan erkek Aslan Burcu arkadaşlarımız varsa kafanız rahat olsun. İlişkiniz hani bu yüzden biraz e, nasıl diyeyim azalabilir, yoğunluğunu kaybedebilir. Hani karşı taraf biraz e, mad, e, kendi işine yöneldiği için daha doğrusu. Hiç merak etmeyin. Karşı tarafın da durumu özellikle e, iyi olacağı için artık daha rahat bir dönem olacak sizin için.
Ki bolluk, bereketin temsilcisi İmparatoriçe. Ee, şunu da söyleyebilirim, bu kartımız üretkenliğin ve doğurganlığın simgesidir. Aslan kadın e, e, arkadaşlarım için müjdeyi verebilirim. Bebek ya da bunun gibi bir şey istiyorsanız e, çok güzel bir dönem ve müjde alabilirsiniz arkadaşlar. Hayatımızda, süregelen yaşantımızda çok ama çok güçlü bir enerji doğacak. E, bu dönemde enerjinizi hayattan zevk alacağınız e, olaylara ya da yönlere e, çevirmeniz gerektiğini söylüyor bu kartımız. Rutin düzeninizden kurtulacaksınız arkadaşlar. Bu yüzden yeni gelişmeler olacak hayatınızda ve bunlara ayak uydurmanız gerekiyor. Bunu söylüyor bu kartımız bize. İş alanında yeni bir pozisyon veya da e, iyi bir kariyerin müjdesini veriyor ki Aslan Burcu arkadaşlarımın gerçekten tebrik ediyorum. Hem maddi anlamda çok güzel bir döneme giriyor hem de bolluk ve bereketle devam ediyor. Aynı zamanda kaderi ve aşkı da temsil ediyor. E, bu yüzden maddi ve manevi gerçekten zaferi yaşayacaksınız, başarıyı bulacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evlilik, mutlu bir yuva, doğurganlığın simgesi kartımız zaten. E, siz de bu sayede verim, bolluk ve bereketin içinde, maddi zenginliğin içinde olacağınız, böyle say say bitmeyeceğiniz bir dönem olacak. Hiç merak etmeyin. Aşk hayatınızda da çok güzel haberler alacaksınız. Çok pozitif haberler alacaksınız. Ee, dediğim gibi daha güzeli doğurganlık, evli çiftlerimize şimdiden hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Aşk hayatınızda her gününüz bir öncesinden daha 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 güzel olacak arkadaşlar. Size de bu mutlu dönemi ne dünde ne yarında yaşamayı bırakarak anın tadını çıkartmak kalıyor. Siz de öyle yapın. Ee, bırakın dünü yarını, anın tadını çıkartın Aslan Burcu arkadaşlarım. Emin olun daha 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 da mutlu olacaksınız böylelikle. Ki <laughs> kendinizi ödüllendireceğiniz zaman da geldi. Hey maşallah. Ee, görüyorsunuz değnek altılısı. Ee, bir tek sizin kafanızda çelenk var. Bir tek siz atın üzerindesiniz arkadaşlar. Ee, ve <coughs> bir tek sizin değneğinizin üzerinde çelenk var. <clears throat> Pardon, konuşamadım. Çok özür dilerim. Aynı zamanda arkadaşlar bu kartımız da bize şunu söylüyor. Oyunun kurallarını siz koyup siz yönetiyorsunuz. Ee, sizin istediğiniz doğrultuda her şey gelişecek. Hiç merak etmeyin. Ee, hatta haksız bir başarının da e, müjdesini, haberini veriyor. Müjdesini demeyeyim, haberini veriyor bu kartımız. Ama daha daha önemlisi kendimizi ödüllendireceğimiz bir dönem olacak. Hiç merak etmeyin. Ve özellikle aile içinde bozulan e, huzurumuzu tekrar bulacağız ve mutlu mesut yaşantımıza devam edeceğimizi söylüyor bu kartımız.
Aynı zamanda özellikle partnerinizle sorunlarınız varsa bu bindiğiniz at gibi üzerinden, o engellerin üzerinden atlayacaksınız arkadaşlar. Gerçekten kendinizi ödüllendireceğiniz bir dönem olacak. Kıskın, kıs, yani kıskanılacak bir burç, Aslan Burcu çıktı bu hafta tarot falında. Hakkınızı helal edin. Konuşamıyorum. Bu baktığım kaçıncı fal bilmiyorum. Çok özür dilerim arkadaşlar. Azize kartımız, gördüğünüz gibi bir siyahtan beyaza geçişimiz var. Av, patlattım pardon. <laughs> Kameraya çarptı elim. Bu kartımız arkadaşlar tarot kartlarının en pasif kartıdır. Öncelikle onu söyleyeyim. Ee, bize günlük işlerimizi düzenli olarak yerine getirdiğimizi söylüyor ve düzgün yaşam tarzımızda bize mutluluğu beraberinde getirdiğini söylüyor. Yeni heyecanlara karşı açıksınız ama aynı zamanda bu tutkunuzu dengelemektesiniz ki e, lütfen bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Çok güzel kendinizi ödüllendireceksiniz ama e, herhalde her şey çok iyi gidiyor diye bir korkup duraklayacaksınız. Bunu <laughs> yapmamanızı tercih ederim. Çünkü sezgilerinizle mantığınızı birleştirdiğinizde zaten yaratıcılığınız ön plana çıkacak. Bu da size verimli sonuçlar alacaktır arkadaşlar. Hani derler ya, çok güldüm başıma bir iş gelecek, merak etmeyin. Sizin gelmeyecek. Başarılarınız, maddi, e, maddi açıdan kazancınız, kariyeriniz inanılmaz derecede artacak. Size de bunu yaşamak kalıyor arkadaşlar. Kendinizi sakın ama sakın frenleyin. Sadece karar almadan önce anlayışlı yaklaşımınız ile yeniliklere ve değişimlere açık olduğunuzu da gösterin diyor bu kartımız bize. Ve lütfen içinizden gelen sese güvenin arkadaşlar. Gerçekten <laughs> durumunuz onu gösteriyor ama hiç merak etmeyin. Gerçekten durdurmayın, kendinizi frenlemeyin ve sonuna kadar bu mutlu döneminizi yaşayın arkadaşlar. Ne diyeyim, kıskandım yani. <laughs> Ee, Allah nazarlardan saklasın. İnşallah diğer dört kartımız da daha daha güzel çıkar. Diğer dört kartı seçmeden önce bir dipnot söyleyeyim. E, açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini yazacağım. E, yazdım oraya bıraktım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim arkadaşlar. Ben çok öneriyorum ve inanılmaz talep var. Yetişemiyorum diyebilirim. Ee, özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik. Barışma ya da boşanma olacak mı? Ee, Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde negatif kötülük, negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi merak ettiğiniz ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız, ister tarot falınızdan size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın arkadaşlar. Hemen diğer dört kartımıza geçelim.
Vallahi korkuyorum, <laughs> ne yalan söyleyeyim. İnşallah nazar değdirmemişimdir. Kılıç Prensi. Öncelikle şunu söyleyeyim. Partneri olmayan arkadaşlarımıza müjdeyi vereyim. E, partneriniz olacak ama e, kadın burcu, e, kadın aslan burcu arkadaşlarım, bu kişiyle biraz tartışarak başlayacaksınız. Ama çok güzel bir geleceğiniz olacak. Yeter ki bu kişiyle ilgili kararlarınızda kesin ve net olun. Hani beklemediğiniz gibi biri çıktığı için de belki kavga edeceksiniz bu kişiyle ama e, doğru kişi, emin olun arkadaşlar. Aynı zamanda gördüğünüz gibi rüzgara karşı hazır olmuş bir şekilde her an her şeye karşılık vereceğimiz bir şekilde duruyoruz. Elimizdeki kılıcı sakın indirmeyin arkadaşlar. Şu an yaşamış olduğunuz tartışmaların hepsi bir anda hop diye bitecek. Ama bununla beraber yakın zamanda kendinizi yeni tartışmaların ortasında bulacağını söylüyor Kılıç Prensi. Bu yüzden ne olursa olsun gardınızı sakın düşürmeyin arkadaşlar. Belli ki sizi kıskananlar harekete geçmeye başlayacak. Bu kartımız onu söylüyor. Ama siz kendinizi sakın frenlemeyin. Bırakın bu insanlar e, sizin mutsuzluğunuzdan beslenmeye çalışsınlar ama e, arkanızda bıraktığınız kırıntılarla yetinecekler. Hiç merak etmeyin. Wow, tılsıması. Şunu söyleyeyim öncelikle. İş, ev, e, pardon çok özür dilerim, düzeltiyorum. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı, aklım e, değnek dörtlüsüne gitti. İş, mal ve mülk sahibi olacağınızı ve bunların gerçek sonuçlarla çözümleneceğini söylüyor bu kartımız bize. Maddi açıdan çok güzel bir dönem olacak ki bir önceki kartımız zaten bolluk ve bereketin, doğurganlığın, üretkenliğin kartı. Sizin için de bu olacak arkadaşlar. Maddi açıdan çok güzel bir dönem olacak. Önümüze çok güzel fırsat kapıları, çok güzel böyle e, olanaklar çıkacak. Bu fırsatlardan yararlanmak için elinizden gelen her şeyi yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda tılsıması bize şunu söylüyor arkadaşlar. Emeğinizle sabrınızı birleştirdiğinizde çok güzel, güçlü bir enerji ortaya çıkacak ki bir önceki kartımızda zaten bunu söyledi. Bu haftaya girmeden önce şunu yaşayabilirsiniz. Bir fırtına yaşayabilirsiniz maddi anlamda. Ne oluyorum ben diyebilirsiniz ama bilin ki o sessiz fırtına bittikten sonraki sessizlik sizin maddi anlamda zirve yaptığınız dönem olacak arkadaşlar. Çünkü buradaki emeğinizle sabrınızı birleştirilen nokta o oluyor. Yani bu el bulutların içinden çıkmadan önce bir bulutlarda bir fırtına, bir yağış olacak, emin olun, ama bu bereketin e, simgesi olacak aynı zamanda. Sonrasında dediği gibi kartımızın iş, mal ve mülk sahibi olacaksınız ve gerçek sonuçlarla çözümlenecek ki İki kart üst üste gelmiş yani şunun bilmiyorum yani o kadar fal bakıyorum çok nadirdir üst üste geldi. Hani tılsımasıyla değnek e, dörtlüsü çok üst üste geliyor ya da yan yana geliyor ama vallahi Aslan Burcu arkadaşlarım çok şanslı bir dönemdesiniz maddi anlamda. Sonuna kadar yatırımlarınızı değerlendirin derim. Kılıç üçlüsü. Bu kartımızda bize arkadaşlar e, aklınızla mantığınızı yan yana getirdiğinizde aklınız e, ön plana çıkıyorsa doğru yolda olduğunuzu söylüyor. Ama bizim için daha önemlisi e, çevresindeki kartlar olumluysa olumlu, olumsuzsa ki sizin olumsuz hiçbir kartınız yok. Sizin için gerekli ama bir o kadar da e, ilk başta istemediğiniz gibi görünse de o adımı atmak zorundasınız. Bunu söylüyor bize ama bilin ki o istemediği yere, istemeyerek atacağınız adım sizin için çok olumlu olacak. Bu kartımız bize direkt bunu söylüyor. İstemeden ama zorunlu adımdan bahseder. Sizin için de böyle bir durum olacak ama merak etmeyin, sizin için gerçekten olumlu olacak. Hatta bu yüzden kendinizi ekstra ödüllendirebilirsiniz arkadaşlar. Adalet kartı. Wow. Adalet kartı geçmişte ne yaptıysak bugün onun meyvesini yiyeceğimizi söylüyor. Ne ektiysek onu biçeceğiz arkadaşlar. Geçmişte e, kötülük tohumları ektiysek bugün kötülük meyvesi, iyilik tohumları ektiysek iyilik meyvesi yiyeceğiz. Aynı zamanda yarın yine karşınıza çıkabilirim. Bu yüzden ne ektiğinize ne biçeceğinize çok dikkat edin diyor bu kartımız. Bize bunu söyleyeyim, hiç merak etmeyin. Bugün ne yaşıyorsak e, iyi ya da kötü bilin ki geçmişte yaptığımız kararlardandır. Bu yüzden pek şikayetçi olmamalısınız ki belki de atacağınız adım da bu yüzdendir. Hani e, anladınız siz benim <laughs> demek istediğimi daha çok. Aynı zamanda arkadaşlar hiç merak etmeyin. Adalet sizin, siz görmeseniz de sizin tarafınızdan da işliyor. Sizin ahınızı alan, sizin canınızı yakan ya da bedduanızı alan insanlar varsa siz görmeseniz de bilin ki cezalarını fazlasıyla çekecekler. Aynı zamanda süregelen yaşantınızda arkadaşlar alacağınız kararlarda ya da bakış açınızda hem vicdanlı hem adaletli olmanız gerektiğini söylüyor. Resmi dairelerde beklediğiniz evraklar ya da mahkeme gibi durumlarınız varsa hepsi sizin için olumlu yönde sonuçlanacak. Bunun da müjdesini veriyor. Özellikle aşk hayatınızda arkadaşlar e, nasıl desem fazla şikayet etmeyelim. Çünkü daha önceden aldığımız kararların, yaptıklarımızın sonucunu e, sonucuyla karşı karşıyayız. Yani onu yaşıyoruz birazcık. Bu yüzden şikayet etmeyi bırakıp e, iç sesimize güvenip <laughs> e, lütfen verimli sonuçlar almak için özellikle e, man, e, sezgilerimizle mantığımızı birleştirmemiz ve yaratıcılığımızın ön plana çıkması lazım. Bu yüzden pek fazla şikayet etmeyin. Ama iyilik tohumları ektiyseniz zaten hiç merak etmeyin, fazlasıyla yiyeceksiniz o meyveleri. Evet Aslan Burcu arkadaşlarım, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok ama çok sevinirim. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Ee, dediğim gibi e, merak ettiğiniz ne kadar soru ya da aradığınız ne kadar cevap varsa hepsinin e, ister yıldız ister tarot falıyla size söyleyebilirim. Yeter ki beni takip edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.